Yani popüler kültür nedir? Yani her popüler dediğimiz şey kültür mutlaka iyi midir veya popüler kültür mutlaka kötü müdür?
Eyvallah, teşekkür ederim. Aslında hocama da bazı sorularım var. Açık veriden önce daha sonra mı gideyim ben açık veriye?
Valla burada biz bizeyiz.
Eyvallah.
Artık ikiniz de konunun içindesiniz.
Teşekkür ederim.
Farklı taraflardan bakıyorsunuz.
Yok hocam uzmanı bu konunun. O yüzden
Estağfurullah.
İkiniz de bir tarafından tutuyorsunuz.
onu dinlememiz lazım.
Estağfurullah.
Teknoloji kısmıyla siz ilgileniyorsunuz.
Olur, tamam.
Teknolojinin psikoloji kısmıyla da, yani bireye dokunan tarafıyla da Ekmel Hocam ilgileniyor.
Evet, biraz ben ilgileniyorum. Evet.
Dolayısıyla siz her tarafıyla ilgileniyorsunuz. Ben de sizin araştırmalarınızın nesnesi olan gruba dahil biriyim.
Çok. Şimdi çok teşekkür ederim. Önce hakikaten bizi konuk ettiğiniz için çok mutlu olduk. Sizinle olmaktan da çok mutlu olduk. En başta söylediğiniz şey çok önemliydi. Dijital medya psikolojisi ya da siber psikolojisi denen şey acayip böyle her gün çok hızlı bir şekilde değişen ve gelişen bir alan. Ve gerçekten her sabah kalktığımızda yeni bir terimle karşılaşıyoruz. Dersleri verirken de çocuklar bugün hangi terim var diye soruyorum ve öylece öğreniyorum. Mesela çok yakında doom scrolling diye bir, hocam siz daha iyi bilirsiniz belki, bir terim ortaya çıktı.
Nedir o? Ben ilk defa duyuyorum.
O da şu demek, doom scrolling şu demek, felaket kaydırması. Yani biz felaket kaydırması şu demek, bizler Twitter'a giriyoruz, kendimizi durduramıyoruz.
Felaket kaydırması.
Kötü haberler alacağımızı bilsek dahi sürekli o ekranımızı sürekli yeniliyoruz, kaydırıyoruz. Ya da Facebook'ta sürekli kaydırıyoruz ya da Instagram'da sürekli kaydırıyoruz. Bir bağımlılık var fakat kötülüğün de bir bağımlılığı var. Acaba ne olmuş diye hani kötü haber daha çabuk, kara haber daha çabuk yayılıyor, daha çok etkiliyor ve oradan bir bağımlılık biçiminde sürekli ilgileniyoruz. Şimdi bütün bunların popüler kültürle ilişkisi var mı yok mu? Elbette var. Faraza herhangi bir alanda bir dizi var. İnsanlar o diziyle ilgili bir şeyler öğrenmek istiyorlar. Anında Twitter'a gidiyorlar, anında Instagram'a giriyorlar ve doom scrolling hızlı bir şekilde kontrol ediyorlar. Ve de ertesi gün ya da hemen o gün okula gittiklerinde hocam konuşacakları bir şeyler oluyor insanlarla. Bu bir, o insanların kendini kurtarma ve kendini bilinçlendirme tavrı olarak ortaya çıkıveriyor. Fakat şunu unutmamak lazım. Popüler kültür dediğimiz şey hocam halk kültürüdür aslında. Yani aslında sizin de alanınız olan, uzmanlık alanınız olan halk kültürüyle, edebiyatla çok da uzak olan şeyler değildirler. Ancak daha sonraları 1960'larda ya da belki çok daha önce 1950'lerde özellikle Frankfurt Okulu'yla kültür endüstrisinin ciddi şekilde eleştirilmesiyle artık popüler kültüre dair bir olumsuzlama söz konusu olmuştur.
Popüler kültür aslında yani terimsel anlamıyla herkesin ulaşabildiği, herkesin okuyabildiği, herkesin görebildiği bir kültürdür. Bu anlamda bu kültürün bu hali hem toplumları demokratikleştirmektedir, hem toplumda bir fırsat eşitliği oluşturmaktadır ve insanlar ya da çok tabiri caizse kırsal bölgelerdeki insanlar da bir şekilde faraza kitle iletişim araçlarıyla bilgiye ulaştıkları için artık onlar da şehirleşmiş topluluklarla birlikte aynı anda televizyona bakabilmekte, televizyondan konuşabilmekte, sosyal medyaya bakabilmekte ve sosyal medyadan dönen konular hakkında bir şekilde değerlendirmeler yapabilmektedirler. Yani aslında hani kötüdür ya da iyidir demek çok da doğru değil gibi geliyor bana. Yani hocam yere ve durumuna göre kötülüğünden ve iyiliğinden bahsedebiliriz. Yani hem iyidir hem kötüdür. Böyle bakabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, yani.